Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? R K YouTuber'lar Ligi'nde kaldığımız yerden devam ediyoruz hocam. Biliyorsunuz ki güzel bir maç kazandık ve şimdiki rakibimiz lig birincisi Remzi Kamalak. Remzi abi hoş geldin.
Hoş buldum. Şampiyonluk maçı olduğunu söyler misin kardeşim?
Geldik hocam. Remzi abi şampiyonluk maçı.
Ben bu maçta aldığım en ufak bir beraberlik beni şampiyon yapıyor mu bugün?
Avar Heh. Yapıyor abi.
Teşekkür ederim kardeşim.
Arkadaşlar Remzi abi on sekiz puanda, ben on dört puandayım. Şu an maç sayılarımız aynı. Benim bu maçı her türlü yenmem lazım. Berabere kaldım ha. Remzi abi şampiyon. Yendiğim anda ben şampiyonluğa adımımı atacağım inşallah. Arda'yı da tokatlayıp. Remzi abi.
E, sen bu maçı yensen, Arda maçında yensen benim Arda'ya maçı vermem lazım.
Arda'nın senden puan alması lazım. Evet.
Evet, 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 evet. Benim elimde olan iki maç var ve iki ezeli düşmanım var.
Abi artık bir oldu ya. Ben diğerini rakipten saymıyorum o diğer maçtan sonra.
O kardeşime nasıl dokuz attın ahlaksız çocuk?
Abi bak başlangıç moduna girdim. Maça bu geldi. Lig videosu çekeyim dedim. Baktım dokuz atmışım işte, anlamadım. Hazır mısın abi? Gel sert erkek.
Hazırım. Haydi. Bugün şampiyonluk belirleniyorum hocam.
Arkadaşlar o videodan sonra sert erkeklerin maçı. Gel bakalım gel o erkek.
Geldim bir tanem, geldim geldim.
Ama dakika birde, dakika birde hocam. Hocam tamam tamam sıkıntı yok.
Of, şöyle vurmaçlar falan severiz.
Böyle topları böyle topları dikeceğiz ki yeni ataklara biz çıkalım. Şev, şev, şev.
Geliyor.
Oy! Dakika üç hızlı başladı Koke hepsi. Şimdi ben e, Thuram'ı alacağım, Makaleli'yi alacağım, defansı bir atacağım. Maç bende.
U- unutma, bu lafını unutma.
üç. Ya, bunu söyleyen biri vardı.
Bu lafı unutma. Senin söylediğin şey kayıttaydı, benimki kayıtta değildi.
Ara. <laughs> Yayın ekranına kayıt alayım da vereyim.
Arkadaşlar Tolga yatacağını söylediği için ben eğer öne geçersem belki ahlaksızlık yapabilirim.
Ee, belki mi? Ulan, ulan yapın lan.
Evet.
Alayınızdan köprünün. Gel, gel. Hocam.
Gel. Maçı tam dokuz iki yapıp bizim şeyimizi of
Oğlum ne oynuyorum ben? Ne oldu bana?
avarajımızı eşitlemişsiniz Arda ile işbirliği yapıp.
He. Arda ile işbirliği yapacak kadar düşmedim bir. Arda Bot iki teşekkür ederim. Şu golü de attım sana üç.
Yapıştır.
Al. Bastoni oradan vurdu.
Aldım.
Uy, ön direğe gitse gol.
Lan ne alaka? Ne alaka?
Ön direğe gitse.
Ne alaka?
Ne oynuyorum oğlum o? Şevşenko atacaktım be oğlum.
Lan ne oynaması? Vurdun top şeye gitti lan taraftarlığa.
Kanka. Yok ben onu demiyorum la. Ben Şevşenko pozisyonu güzeldi diyorum.
Peki.
Sen yayına biraz erken mi gidiyorsun abi?
<laughs>
Sakin ol. Hocam.
Hocam.
Cruyff verdi.
Evet.
Şevşenko bilerek atmadı. Bir daha verdi. Hocam döndü.
Of baba geliyor.
Kaldırdı. Hocam bir daha aldı.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir daha aldı. Dönen top. Hocam önümüzde kalır mı kalmadı. Aşağı çekeceğiz oyuncumuzu. Yukarı çekeceğiz. Tamam, ortayı kapatırsak sıkıntı yok.
Hocam şöyle al bismillah. Şöyle indim.
Hiçbir şey olmaz.
Şöyle de geri attım. Of güzel.
İtalyan mafya. Hocam çok iyiyiz. Ne gülüyorsun lan?
<laughs> İtalyan mafya. Hoşuma gitti.
<laughs> Hoşuna mı gitti?
Hoşuma gitti İtalyan mafya.
Gel. Gel. Komik miydi?
Evet, evet.
Gel.
Gel seni patlatayım da ben komikliği göstereyim. Hayır.
Şöyle geldik.
Hocam.
Sen çok özgüvenli geldin. Çok özgüvenli, severim.
Evet. Oğlum fark etmez. Yenilsem de ben bu özgüvenimi kaybetmeyeceğim. İnanıyorum kendi takımıma.
Aa ne oldu, ne yenilsem de falan. Oğlum sen şampiyonluğa geldin.
Aa, aferin.
Yenilsem de gibi ne cümle?
Al o zaman. Ara beni.
Offside.
Hayır. Ağlamayacaksın.
Oo, oo.
Oğlum oyunumu ben öğrettim sana ya. Uy!
Ver kardeşim.
Hadi. Ya ananı avradını.
Hocam şimdi Mbappe. Rummenigge bıraktı Ronaldinho'ya.
Patlar orada. Güzel hocam.
O,
Oo, hemen oyuncu değişiklikleri falan, oyunculara mobbing mi uygulanıyor yoksa R K F C'de?
o oyuncunun Allah bela. Uf.
Oy!
Çok inceydi.
Güzel güzel. Güzel vurdun ha. Helal helal. Böyle böyle devam işte. Böyle vur bana.
Hocam.
Hocam tık.
Bana dediler kaliteyle şampiyon ol.
Hop. Hocam sen kaliteli ve gol!
Helal. Boş kaldı.
Tüm taraftarlarımıza gelsin diyor Cristiano Ronaldo.
Aga be.
Goat'ım. İki maçtır boş geçmiyor. Gullit de boş geçmiyor. Yeni transferiniz Rudy Gullit.
Oğlum dokuz gol atmışsın yani. Şu an takımdaki hiç kimse boş geçmiyor, gol atan kimse. <laughs> Yani şu an hani kalecin Schmeichel gol atsa diyecek ki abi boş geçmiyor diyeceksin.
<laughs> Daha haklı. Doğru dedi.
Yani gerçekten o modda şu an senin takım.
<laughs> Oğlum takıma var. Hocam. Yedik.
He.
O. Yoksa. Aa!
Yapma. Şunu bana yapma.
Aa, rüyalarına girecek. Aa!
Yok ben rüyama bu girmez.
Rüyana girecek. Ama çok açık verdim.
Ama yüzde yüz goldü ya.
Top biraz sola kıvrımlı gitmiş.
Olsun hocam. Buradan Tolga'ya şampiyonluk yok hocam.
Tamam. Teşekkür ederim Remzi abi.
Haydi bakalım. Şimdi Peter Cech.
Hocam Ronaldo indirir misin be yavrum? Ya abim sen nesin? Allah koş.
Şşt, kendine gel.
Oy, ş-, ince ince çok ince.
Yok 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 yok. Hocam Dixon. Şimdi Ronaldinho.
Dixon mix şey.
Hop.
Abi sen şurayı gördüm.
Şimdi geldik baba.
Uf çok ince.
Evet.
Şurayı gördüm. Şurayı gördüm. Ronaldo. Ronaldo üç oldu. Ne oynuyoruz be oğlum?
Eşşoğlu eşekler.
Oğlum.
Tutun lan adamları.
Ne oynuyoruz lan biz? Tık tık tık.
Lan var ya şu yeni oyuncuları alamıyorum.
Oş.
Bu hesabı hediye edeceğim diye.
Oş. Oş.
Hepsi mi nerf yedi bu makale falan ya.
Ronaldo. Ronaldo heykelin dikilecek. Teşekkür ederim.
Eşşoğlu eşek hesapta bir yere var almıyor lan satayım.
Abi abi.
Takipçimiz ayıp olmasın diye, silinmesin diye.
Abi ama senin bu fedakarlığını takipçilerini unutmayacak. Senin için bir gol de atacağım. Aha. Aa penaltı.
Evet.
Penaltı. Ne oluyor?
Oğlum ne penaltısı?
Ne oluyor lan? Aa. Remzi abi. Bir izleyelim, geçelim pozisyon.
Pas tuşuna bastım.
Bakayım. Penaltı mı ama harbi haklı bir penaltı mı?
Lan pas attım pas, ne penaltısı?
Kafa atmış. Kafa atmış.
Lan ebene kafa attım. Ne kafası?
Bana ne diyor? Bana demiyorum. Ben penaltı demiyorum. Ben oyunun şeyini yapıyorum.
Dur.
Abi Ronaldo hat-trick yapsın.
Diyor, ka- diyor bana kafa atmış. Şu halimize bakar mısın ya?
<laughs> Orta yok zaten biliyorsun abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Cristiano Ronaldo dos Santos ters köşe dört oldu.
Eşşoğlu eşek şu yediğimiz gole bak ya. Beni düşürdü lan oyundan.
Hocam hadi bismillah. Güzel gidiyoruz. Hadi hocam hadi. Devam gel.
Haydi bakayım.
Şurayı kapatır mısınız arkadaşlar?
Hocam Rume şuna artık bir tane koş.
Şey sen de yapma aman. Kafalara dikkat. Hocam.
Yok yok o sende olmaz.
<laughs> Hocam Shevchenko indiremedi.
Hocam Mbappe.
Ronaldinho. Kaleci öndeymiş.
Go. Oy güzel. Güzel. Bir yedik hocam. Sıkıntı yok.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Mod bozmak yok.
Ah.
Geliyoruz.
Oo, mentali yüksek tutuyorsun Remzi abi.
Yok, rahat ol.
Lan geçti sandım. Hocam. Gullit. Şuraya verdi mükemmel pas. Şevçenko.
Bak Dixon'a bak, eşyol eşek.
Şev. Şev.
Gel.
Giremedik. Patlar. Patla. Aa, hocam korner yok mu ya?
Bu.
Neyse canın sağ olsun. Dixon terini siliyor abi.
Sen <laughs> nasıl korner yok mu lan?
<laughs> Ne bileyim senden çıkmadı mı?
Oğlum salak mısın? Topa vuruyorum sana çarpıyor çıkıyor lan.
Abi sana ben bu maçta her şeyi alabilirim. Boş ver sen beni oyna.
Allah'ım ya.
Bastoni. Ne Bastoni'si Nesta.
Hocam. Rummenigge.
Ee, Costa Curta hani sen defansif beksin ya bebeğim. Hayır. Hocam. Şş, dik.
Yapma!
Oh be tamam. Güzel. İlk yarıyı güzel üstünlüğümüzle kapattık.
Yapma!
Mis gibi. İstes.
Bir, birkaç değişiklik yapmam lazım.
Yo istatistikler falan güzel hocam. Bizim bakayım var mı öyle bir değişik?
Şimdi hocam.
Bak. Geçen maçı kurtaran adam gel.
Gel.
Geçen maç abi şov yaptı bu adamı bir daha alırım ben. Sonra Mbappe'cim sen gel.
Sen de gel. Palmer bile yedeklerde yok. Allah belanı vermesin.
Niye onu oynatmıyor muydun abi sen?
Efendim?
Şey, o yedekten girmiyor muydu senden?
Yok şu an göremiyorum.
Ha.
Artık kaybedecek bir şeyimiz yok.
Full hücum diyorsun. üç ofansif diyorsun.
Neler yaptım? Neler yaptım?
Güzel.
Neler yaptım?
Severiz hücumcu rakibi. Ya sen ya ben abi. Döşe. Abi skor tanıdık geldi mi?
Haydi çocuklar. dört bir. Hatırlayamadım. Hatırlat.
Hemen bir dakika. Allah hocam hocam Mbappe, Mbappe.
Hatırlat.
Oğlum yoksa dur dur. Oğlum reenkarne yaşamak istemiyorum. Gel gel güzel güzel.
dört bir ben öndeyken sen dört dört yaptın. Son uzatmalarda beş dört almıştın değil mi?
Evet aynısını mı yaşayacağız? Uzatmalara gitmemesi lazım ama ben puan alamıyorum.
<laughs>
Gel. Oğlum dedi ki Vieira kim kanka dedi. Ben varım dedi. Sona doğru.
Hocam Saleva tamam tanıdım çözdü.
Son yetişir misin? Son. Cafu. Hocam şu orta sahayı boş bırakmamanız lazım. Yoksa açığı yersiniz. Güzel. Güzel. Hoş. Orta boş beyler koşun ortaya. Makalele. Hayır.
Ya yapmış.
Makalele.
Lan oğlum.
Makalele. Ne yaptın sen? Aslan abim. Küçücük boyuyla neler yaptı?
Abi şut vuracağın yerde niye yatıyorsun?
Oy. Hocam ortayı kapatırsak golü de engelleriz.
Haydi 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 haydi. Full ofansif.
Gel. Oo gel gel. Hocam Remzi abi dikti. Son. Önüne yatın beyler. Makalele.
Ay yapma.
Oy.
Haydi. Lan sabahtan beri neler kaçıyor ya.
Remzi abi. Remzi abi hırslısın.
Kaçma lan.
Sakin ol. Sakin ol. Enerjini sakla abi. Bu kadar şey olma ya.
Ah.
<laughs> Hocam bu golü de engellersek mükemmel bir şekilde kontra çıkacağız.
Yuh.
Hissettim. Kontra gol geldi.
Ya, ya Maldini ne yapıyorsun?
Aha kontra gol. Hissettim. Hissettim. Vallahi kontra gol. Aha. Hadi. Şakamız. Oo, Remzi abi ne yaptın? Renkli renkli.
Wow, fena şeyler yaşandı orada.
<laughs> Her dakika. Aha.
O, o Gullit git.
Aha. Hocam Vinicius. Lan.
Ya al al.
Vur. Lan yapma. Ya işte bak. Ben bunu üzüleceğim. Hocam Bastoni. Ya geri zekalı Vinicius.
Gel.
Kim o? Oğlum yapmayın lan son dakika. Hadi yavrum. Hadi sıkıntı yok.
Haydi dört sıfırdan geldik buralara haydi.
Hadi.
Mbappe. Aha. Hocam çok iyiyiz. Mbappe. Kaç eşek herif. Aha, teşekkür ederim Remzi abi.
Yapma Costa.
Abi teşekkür ederim. Abi çok teşekkür. Vur. Gol. Gol gol gol, işte bu. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Remzi abicim.
Sizin yaptığınız pas hatasının full ofansifiz Costa Curta defansif bek olduğunu hatırlayasın mı geldi?
Teşekkür ederim. <laughs> Hocam Vinicius engelledi.
Full ofansif geldik be.
Son yavrum.
Mesela o oyuncuyu silerken.
Ee, sen silersen ben hatırlatırsam. Ara beni.
Peki.
Gel. Gel gel.
Offside. A değil miymiş?
Aa, offside offside. Aa, gelecek.
E niye vermedin oğlum başta? Niye bu kadar uzattın bunu?
R K büyük oyunu çözdü. Helal olsun. Offside'miş abi ayak.
Başta vereydin bunu.
Şey abi o da herkes gibi ümit verip sonuna bırakmayı çok seviyor.
Haydi bakalım. Aynen. Gel.
Hocam Vinicius kafa topu alamayacağını biliyorum da belki bir ihtimal. Teşekkür ederim. Gene yanıltmadın beni. Hayır. Of ayağından kaçtı o. iki saniye daha kontrol edene kadar.
E saçmalama be.
Güzelsin. Bu aç Makalel abim.
Lan dakika kırk beşten beri beş forvette oynuyorum. Full ofansif. Geçemedik.
Kilidi çözemedin abi. Hocam şurada da kontrol et çıkarız biz.
Ee, şöyle geliyoruz hocam.
İnanıyorum. Gene kaç kişi geliyorsunuz? Yeter. <laughs> Oç Costa. Ananı avradını.
Haydi.
Aa, son artı üç.
Çok kovaladık. Çok kovaladık.
Hocam. Santa'dan güzel bir şey. Oğlum sizin Santa özürlülüğünüz mü var? Hayır. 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 Helalsin oğlum. Ver kanka şuraya. Tık. Tık. Çık. Vinicius. Hadi. Vinicius. Koy, ayak koy. Eşek. Hocam. Hayır. Oy. Bitti mi?
Bitirme.
Offside lan bitmedi galiba. Aa.
Ya saçmalama Haaland.
Ay.
Lan bir adım be.
Haaland ikidir bir adımla kaçıyor ve hocam. Eline koluna sağlık Remzi abicim. B. Bitirir misin hocam ona göre? B maç bitiyor. Oş.
Lan nerelerden geldim ya?
Maç.
Nerelerden geldim? Adam teşekkürler etti giden paslara. Saçma sapan. yüz otuz altı pasım var. on iki şutum var.
Eline sağlık Remzi abi.
Sen de ne sağlık. Direkt sileyim ben oyunu. Tolga kadroyu kardım gülüm.
Evet abi.
Ee, şimdi takipçime vereceğim bir hesap olduğu için ben burada Hunes korumam çok daha mantıklı.
Bombacı çok daha iyi.
Ya insanlar Hunes isteyecek ama bana kalsa ben burada Rummenigge korumam ama Rummenigge tekrar gelecek. Hiç bilmiyorum. Hangisini koruyacağımı hiçbir şekilde bilmiyorum gerçekten. Ee, ben gene bombacı Hunes diyorum ya.
Tamam.
Tolga.
Tamam abi.
dört, dört, bir, bir, iki, iki. iki ofans orta saha, bir göbek, bir dost, iki santifor, bekler ve kaleciden oluşuyor kadrom. Söylediğin anda ekrana vereceğim zaten takipçilerime.
Ben sağ olsa demek istiyorum abi. Sağ olsa var mıydı?
Son kararım.
Son kararım.
<laughs>
Oo, şş, neden sevindin?
Ya ben öyle bir şey ki beni en üzecek, takipçilerimin en mutlu olacağı kart.
Heh. Şu an arkadaşlar Saliba oynamaya bilmez.
Ya
Bu adam manyak bir şey.
aynen, ben çok üzüleceğim bunu artık oynayamayacağım için ama bu hesabı alan takipçim de çok sevinecek.
Ha, epik koyacak değil mi abi oraya?
Aynen, oraya o Baresi'yi koyarım falan diyor ama ulan Ahmet sabahtan beri Saliba'ya laf ettiniz.
<chuckles>
Saliba'yı yedik ya. Hocam ekranı koyuyorum. Arkadaşlar siz de bir daha oyuncu silerken video kaydı alın da tertemiz olsun. Yani insanlar görsün.
Tamamdır abi.
Hangi oyuncu sildiniz falan belli değil diyorlar. Ekranı sen burada full ekranımı da koyabilirsin. Kafana göre takılırsın.
Tamamdır abi.
Hocam serbest bırak. Saliba baba. Çok şanslı ama çok şanssız. Yapacak bir şey yok. Eline sağlık.
Senin de abi eline sağlık. Hocam videomuz bu kadardı. Videoya beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.